Selamünaleyküm. Aşkın İzinde kanalımıza hoş geldiniz. Her kim bu ismi şerifi zikretmeyi kendisine vazife edinirse Allahu Teala onun düşmanlarını kahreder. Hangi ismi şeriften bahsediyoruz? Ya nagiyen min küllü cevrin lem yardahu ve lem yuhalitu fi aleh ya nagi ismi şerifinden bahsediyoruz. İsmimiz bu okuduğumuz kelimelerin tamamından oluşuyor arkadaşlar. Tek başına ya nagi değil, tamamını zikretmemiz gerekiyor. Türkçe manasına baktığımız zaman ey her türlü zalimden tertemiz olan, zulme rıza göstermeyen ve hiçbir fiiline zulüm bulaştırmayan ya Nagi. Evet, kaynağımız neresi? Kaynağımız Erbain İdrisiye isimli eser arkadaşlar. O eser içerisinde bulunan 40 adet esmamızdan bir tanesi de 15. sıradaki ismi şerif bu arkadaşlar. Allah'a emanet olun, kanalımıza abone olmayı unutmayın.